Hayri, nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kanka, buralarda evrimleşmiş Hayri diye bir yaratık varmış, hiç duydun mu?
Duymadım kanka, bu ormanın hangi köşesinde, beni götürür müsün?
Götürürüm kanka, hiç sıkıntı değil ama dikkat edelim, o çok güçlü bir yaratık çünkü.
Tamam kanka gider. Neden durduk Mert?
Ayak sesleri duydum da ondan. Akın, ne yapıyorsun sen burada?
Abi biraz gezineyim dedim, ondan sonra bu ormana düştüm. Evrimleşmiş Harry'i gördüm abi, çok korkuyorum, beni korur musun lütfen?
Ne taraftaydı, bizi götür.
Tamam abi, gelin benimle.
Neden durduk? iki on beş Haziran'da A K Official Video Studios'ta adıyla izlediğiniz için teşekkür ederiz.